Evet arkadaşlar, Minecraft Çılgın kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Minecraft'ta ee, kaktüs farmını göstereceğim. Şöyle buradan iki tane yapmıştım. Eski kanalımdayken yapmıştım bir tane de. Şöyle bir de şu. Tamam. Şimdi hemen göstermeye başlayacağım. Su alalım şuradan. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurayı kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, böyle olması lazım herhalde. Bakıyoruz hemen. Aynen doğru. Şuraları kapatalım. Şuradan hemen chest ve huniyi alayım. Şöyle bir de şöyle, tamam. Şimdi şunu kapat. Tamamdır. Şöyle yapıyoruz. Şu chest'i şuraya koyuyoruz ve tamam. Şimdi sonra şu şeyi koyacağız. Şeker kamışlarına. Bu farmın adını soracak olursanız şeker kamışı farmı farmın adı arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şöyle. Şöyle buraya herhangi bir blok koyacaksınız. Böyle shift'e basıp böyle yapacaksınız. Ee, arkamdan gördüğünüz farmları en yakında size göstereceğim. Onları ben aklımda durması için öyle yapıyorum. Şimdi şunları yapayım. Bunu gösterdim zaten. Mob trap'i gösterdim. Şurada Iron Golem farmını göstereceğim size arkadaşlar. Tek o kaldı. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Şu anda bir sıkıntı bekleyin. Şunu da yaptıktan sonra. Şu anda bir sıkıntı yok. Ve şimdi ilk şeyimiz bu. Bunun şeysi bu. Sonra hemen böyle yapıyorsunuz. Ve böyle. Bunu böyle koyacaksınız. Bakın böyle. Sonra buraya bir tane daha bunun gibi. Sonra burayı kapatalım. Böyle. Sonra bakın şuradan ben bakayım, unutmuş olabilirim arkadaşlar. Şuraya kum. Onun yanına da furnace koyacağız arkadaşlar. Furnace hemen şuradan alayım. Şöyle yapalım. Kum ve furnace. Şu ikisini attıktan sonra ay piston attık. Neyse, piston lazım değildi. Şimdi işte, şimdi şeye geliyor işimiz. Şöyle yapıyoruz.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bakalım doğru mu? Bakın şu an burada yapmıştım ben. Bir tane boşluk oluyor arkada. O zaman böyle yapıyoruz ve böyle kapatıyoruz. Evet, böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıp kapatıyoruz. Sonra bakın şimdi buraya bakın nasıl olacağını hemen göstereyim. Bu şey şeye doğru bakacak. Furnace'a. Böyle. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Burayı boş bırakıp şöyle gidiyorsunuz. Sonra buraya yeni yeni koydunuz mu? Tamam değil. Bir şey daha var. Arkadaşlar. Ee, şöyle yapıyorsunuz. Şimdi bu böyle. Şimdi buradan şeker kamışını alıyorsunuz. Ve bunların içlerine bunun yarısını koyuyorsunuz. Bunun yarısını bunun içine koyduktan sonra bu sistem çalışıyor. Şimdi size göstereceğim. Ve kırıyor bakın. Bazen kırmayabiliyor. Bazen çalışmıyor. Şöyle bakın. Ama bunun süresi de var yani. Süresi olduğu için bazen kırmayabiliyor. Bu böyle bir sistem arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoya like atıp yorum atmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle ve bay bay.